Arkadaşlar merhaba. Bugün on sekiz Şubat Perşembe A B D Gulfstream Park koşularında altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. Çoğu zaman yaptığım gibi yurt dışı bahisçilerin bugünkü yarışlarla ilgili, e, yorumlarını vereyim. Akakya, Acacia Courtney'in yorumları. Race iki bizim altılı ganyanın ilk ayağı arkadaşlar. Race, e, yedide altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor. Benzer şekilde Claudio'nun seçimleri şöyle. Race iki altılı ganyanın ilk ayağı, Race yedi altılı ganyanın son ayağı. Ee, bunları bildiğiniz gibi videonun sonunda yorumlar kısmına ekliyorum. Son olarak da Pedro Casella'nın bugünkü koşulara ait yorumları var. Race iki dediği altılı ganyanın ilk ayağı, Race yedi dediği de, e, altılı ganyanın son ayağı olmuş oluyor. Altılı ganyanın ilk ayağı yirmi bir otuz dokuzda bir satış koşusuyla başlıyor. dört yukarı dişilere mahsus bin dört yüz metre kum pistte. E, koşuda gördüğünüz gibi yedi isim start alıyor. E, burada arkadaşlar Lady Fiorella'yı ben tek önereceğim. En mantıklı tek, e, bugünkü koşular arasında bu gibi gözüküyor. Junior Alvarado ile start alacak olan altmış dokuz handikap puanına sahip Antonio Sano'nun antrene ettiği bir isim. Koşuya baktığımızda koşu oldukça düşük seviyede bir satış koşusu. altı bin iki yüz elli dolarlık, e, on yedi bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. beş numaralı Lady Fiorelli'ye baktığımızda Union Rocks yavrusu olduğunu görüyoruz. Junior Alvarado ile start alıyor. Son üç startında, e, son koşusu bugünkü koşuyla eşdeğer bir koşu. Onda bir dördüncülüğü var ama ondan önceki iki startı bugünkü koşuya nazaran oldukça üst düzey koşularda. İkisinde de ikinciliği var. bin dört yüz ve bin altı yüz metre kum pistte. E, tek olur gibi gözüküyor. En yakın rakibi üç numaralı, e, Simple Story var. Edgar Zayas'la start alacak olan. E, ancak, e, koşularına baktığımızda oldukça zayıf koşular grup anlamında. E, dolayısıyla beş numarayı burada Lady Fiorelli'yi bense tek olarak öneriyorum. E, bir diğer yurt, yurt dışı sitesindeki bahis oranları da şu şekilde. beş numaralı Lady Fiorella iki seksen yedi ile ilk sırada yer alıyor. Daha sonra üç numaralı Simple Story dört, iki numaralı Freezer Burn beş buçuk, bir numaralı Starship Blanca yedi, dört numaralı A Burn dokuz, yedi numaralı Twilight Galaxy dokuz, altı numaralı Gravel Gertie de otuz dört lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmış.
Geldik altılı ganyanın ikinci ayağına. Altılı ganyanın ikinci ayağı üç yaşlı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pistte bir şartlı satış koşusu. Koşuda gördüğünüz gibi beş isim start alıyor. Ee, koşuya baktığımızda koşu yirmi beş binlik bir, e, şartlı koşu, satış koşusu, otuz iki bin dolar toplam ikramiyeli. Burada da arkadaşlar dört isim yazmazsanız sanki olmayacak gibi gözüküyor. E, dört numaralı Hercules, e, iğdiş edildikten sonraki ilk startı Irad Ortiz Junior ile start alıyor. E, bin altı yüz metre kum pistteki son startında on üç Ocak'ta Gulfstream Park Hipodromu'nda e, ki koşuyu bir otuz sekiz kırk sekiz derecesiyle bir buçuk boy farkla kazanmış. E, Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Aynı koşuda ikinci olan Sidart var. iki numaraydı sanırım. Evet, iki numaralı Sidart, e, Hercules'in birinci olduğu koşuda ikinci oluyor bir buçuk boy farkla. Edgar Zayas'la bugün de aynı jokey ile start alıyor. Daha sonra burada Jose Ortiz ile start alacak olan Shoeshine var. E, son startında, e, yirmi beş binlik bir satış koşusunda dördüncü olmuş. Ondan önceki startında bin dört yüz metre kum pistteki yirmi beş bin dolarlık ortaya yakın grupta bir maiden koşuyu beş buçuk boy farkla kazanmış bir isim Tampa Bay'de. Shoeshine'dan sonra son olarak da burada beş numaralı Kozando yazılabilir. Luis Saez'le start alacak olan bir isim. O da bir önceki startını bin iki yüz metre kum pistte ıslak zeminde bir on bir doksan beş derecesiyle üç boy farkla kazanmış. Son startında da üçüncü olmuş bir isim. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarındaki sıralamasına bakalım. dört numaralı Hercules iki altmış iki, iki numaralı Sidart dört otuz üç, beş numaralı Kozando beş, altı numaralı Uncle Pip yedi, bir numaralı Braco de Ferro sekiz ve üç numaralı Shoeshine on üç lirayla ekranda gördüğünüz gibi sıralanmışlar. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geldik. Bir maiden koşu. üç yaşlı dişilere mahsus bin yedi yüz metre çim pistte bir maiden satış koşusu. Burada da arkadaşlar çok öne çıkan bir isim yok. Ee, atların çoğu vasat. Dolayısıyla biraz fazla isimle geçtik. Koşuya baktığımızda yirmi beş bin, yirmi bin yirmi beş bin aralığında bir maiden satış koşusu. Toplam ikramiyesi yirmi dokuz bin dolar. Ortanın biraz altı bir koşu. altı numaralı Byron Bella, Brian Bella, Irad Ortiz Junior'la start alacak olan bir isim. Son iki startında dördüncülükleri var. yedi numaralı My Desdemona, Jose Ortiz'le start alacak olan bir isim. üç numaralı Secret Cap, Junior Alvarado ile start alıyor. Son startında bir üçüncülüğü var bin yedi yüz metre çim pistte. bir numaralı Kose, Edgar Zayas'la start alacak olan bir isim ve son olarak da burada iki numaralı Map M Up, Angel Arroyo ile start alacak olan isim. E, yazmanızda fayda gördüğüm isimler.
Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda altı numaralı Brian Bella üç lira, bir numaralı Kosia dört buçuk, iki numaralı Map Emap yedi, üç numaralı Secret Cap yedi, dört numaralı Joying Grace yedi, yedi numaralı My Desdemona sekiz, beş numaralı Bertrada da on beş lirayla ekranda gördüğünüz gibi sıralanmış. Geldik bir sonraki koşuya. Dördüncü ayakta üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir maiden koşu var. Burada da gördüğünüz gibi sekiz isim start alıyor. İlk öne çıkan isim an itibariyle yüzde otuz dört A G F oranına ulaşmış olan dört numaralı Miss Michaela. Koşuya baktığımızda koşu yirmi bin yirmi beş bin aralığında bir maiden satış koşusu. Toplam ikramiye gene yirmi dokuz bin. dört numaralı Miss Michaela Edgar Zayas'la start alacak olan bir isim. E, son startında benzer bir koşuda yirmi yirmi beş bin aralığındaki bir koşuda ikinciliği var Edgar Zayas'la. Bütün startındaki, bütün kariyerindeki koşularda Edgar Zayas'la start almış. Bugün de aynı jokey ile start alacak. Son iki startında da favoriymiş bu isim. Bir tonalist yavrusu. Bir numaralı Exaggerated Moment Jose Ortiz'le kariyerinde ikinci startını alacak. Favori olduğu ilk koşusunda, ilk startında bin metre çim pistte bir buçuk boy farkla dördüncülüğü var. Exaggerated Moment'ın yirmi dokuz Ocak'ta. beş numaralı Lunar Blast Lino Reyes'le start alacak olan bir isim yazılabilir. Son olarak da kariyerinde ilk kez start alacak olan Michael Vasquez'le start alacak olan altı numaralı Jedi Jane koşuda sürpriz yapabilir gibi gözüküyor. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda dört numaralı Miss Michaelia iki seksen yedi, beş numaralı Lunar Blast dört buçuk, bir numaralı Exaggerated Moment altı, yedi numaralı The Biggest One yedi, sekiz numaralı Chispita on, altı numaralı Jedi Jane on bir, iki numaralı She's a Happy Girl on üç ve üç numaralı Evertree on yedi lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmış. Geldik altılı Ganyan'ın beşinci ayağına. dört yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre çim pistte bir şartlı koşu. Koşuda sekiz isim start alacak. <clears throat> İlk yer vermek istediğim isim Uncle Mo yavrusu arkadaşlar. Gimme Some Mo, Irad Ortiz Junior ile start alıyor ve Todd Pletcher antrenesindeki bir isim. Ee, koşuya gidelim. Koşu otuz sekiz bin dolarlık bir şartlı koşu. sekiz numarayla başlamıştık. sekiz numaralı Gimme Some Mo, Uncle Mo yavrusu dört yüz bin dolara satın alınmış. Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir isim. Son startında orta grup bir maiden koşuyu, elli binlik bir maiden koşuyu üç boydan fazla bir farkla kazanmış. bin yedi yüz metre çim pistte bir kırk yetmiş dört derecesiyle on beş Ocak'ta.
dört numaralı American Phenom var burada. Michael Vasquez'le start alacak olan bir isim. Kariyerindeki dört startından birini kazanmış. iki tane ikinciliği, bir tane dördüncülüğü var. Tamamı çim pistte. İlk iki koşusu bin metre çim pistte, son iki koşusu da bin yedi yüz metre çim pistte. Kazandığı koşu bir önceki koşusu bin yedi yüz metre çim pistte bir kırk üç doksan üç derecesiyle Edgar Zayas'la kazanmış. Son startında da bir ikinciliği var American Phenom'un. Bir numaralı <clears throat> Carl Court, Jose Ortiz'le start alacak olan bir isim. Son altı startında e, gördüğünüz gibi oldukça güzel bir grafiği var. İki ikinciliği, bir galibiyeti, iki üçüncülüğü, bir de dördüncülüğü var. E, sondan üçüncü koşusunu Edgar Zayas'la kazanmış bir maiden koşu. otuz beş bin dolarlık bin altı yüz metre çim pistte bir otuz dört yetmiş altı ile. Son olarak da iki numaralı Majestic Row, e, Julien Leparoux'la start alacak olan bir isim. Son iki startında, e, bin yedi yüz metre ve bin altı yüz metre çim pistte start almış. Son startında boyun farkıyla ikinci oluyor. bin altı yüz metre çim pistteki son startında. Bu koşunun diğer bir yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda sekiz numaralı Gimme Some Mo iki yetmiş beşte ilk sırada yer alıyor. Daha sonra altı numaralı Well Done West var. Well Done West'i söylemedik. Şöyle söylemedik. altı numaralı Well Done West e, koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim. Böyle bir durumda son startında bin altı yüz metre kum pistte koşuyu yaklaşık altı boy farkla kazanmış olan bir isim Well Done West. E, mutlaka kuponlara yazılmalı diye söylemekte fayda var. altı numaralı Well Done West koşu kuma alınırsa start alıyor. iki seksen yedi. dört numaralı Exult beş lira. iki numaralı Majestic Row altı. bir numaralı Calcourt altı. beş numaralı American Phenom altı buçuk. yedi numaralı Turn of Events on iki. üç numaralı Template yirmi bir lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmışlar. Geldik altılı ganyanın son ayağına. üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bir maiden koşu. bin altı yüz metre çim pistte. Koşuda on iki isim start alacak. Ekranda gördüğünüz gibi. İlk yer vermek istediğim isim arkadaşlar Javier Castellano, uzun bir aradan sonra e, sahalara dönüyor. Todd Pletcher antrenesindeki dört numaralı Deemed Essential'la start alacak Javier Castellano. Koşuya baktığımızda koşu orta grup bir maiden koşu, elli bin dolarlık. dört numaralı Deemed Essential e, kariyerindeki üç startında benzer koşularda iki tane ikinciliği var. E, kariyerindeki tüm koşuları kum pistte, bugün ilk kez çim pisti deneyecek. E, son iki startında da eküri olan bir isim. E, düzeltiyorum, e, favori olan bir isim. Javier Castellano ile ilk yer verdiğim isim Altılı Ganyan'ın son ayağında.
Daha sonra ikinci olarak dokuz numaralı World Tour var. Junior Alvarado ile kariyerinde ilk kez start alacak olan bir isim. William Mott'un antrene ettiği bir isim. Ee, son olarak da burada üçüncü isim olarak da bir numaralı Money for Row'yu yazmanız gerekiyor kuponlarınıza diye düşünüyorum. Jose Ortiz ile start alacak olan son startında otuz beş binlik bir maiden koşuda iki buçuk boy farklı ikinciliği var. bin altı yüz metre çim pistte. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda dört numaralı Deemed Essential üç yirmi beşte ilk sırada yer alıyor. Daha sonra bir numaralı Money for Row beş, on bir numaralı Sample Just beş buçuk, dokuz numaralı World Tour yedi, üç numaralı Make Me Laugh dokuz, beş numaralı Unshakable You on üç, sekiz numaralı Case Project on yedi, on numaralı Will Take All on yedi, iki numaralı Irish the Empress yirmi bir, on iki numaralı Sonora yirmi bir, yedi numaralı Miss Empowerment yirmi altı ve altı numaralı Check Device otuz dört lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmış. Altılı ganyan şablonuna geçmeden önce e, yedili plase için e, bakacak olursak sekiz numaralı Beach Chick üç yetmiş beşte ilk sırada yer alıyor. Hemen arkasında da yedi numaralı Dispense var. dört buçuk lirayla ilk iki sırayı paylaşan isimler. Koşuya bakalım. sekiz numaralı Beach Chick e, koşuya şöyle bakalım. on altı bin dolarlık bir maiden satış koşusu. Yedili plasenin ilk ayağında yazılabilecek iki isim sekiz numaralı Beach Chick e, on altı ve otuz iki binlik maiden koşularda tabelada yer bulmuş ve yedi numaralı Dispense de Emisael Jaramillo ile start alacak olan bir isim. E, yedili plasede şans verdiğim isimler. Geldik altılı ganyan şablonuna. Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü üzere. Ee, arkadaşlar bunlar sadece benim tahminlerim. Kendi yorumlarınız ve kendi çalışmalarınız ve diğer arkadaşların yorumlarından istifadeyle kuponunuza son şeklini verebilirsiniz diye düşünüyorum. İlk ayakta beş numaralı Lady Fiorella biraz ağır bastı. Tek olarak önereceğim. Başka ayaklarda tek bulamadığım için biraz riskli de olsa beş numaralı Lady Fiorella'yı tek olarak öneriyorum. İkinci ayakta dört numaralı Hercules ve iki numaralı Sidart, üç numaralı Shushan ve beş numaralı Kozando var. Diğer ayakta biraz gene fazla isimlere geçtik. altı numaralı Brian Bella, yedi numaralı My Destemoniya, üç numaralı Secret Cap, bir numaralı Kosia ve iki numaralı Mama Up var. Dördüncü ayakta dört numaralı Miss Michaela ve bir numaralı Exaggerated Moment ön planda. Sonra beş numaralı Lunar Blast ve ilk kez start alacak olan Jedi Jane var.
Beşinci ayakta da biraz fazla isimle geçtik. sekiz Gimme Some Mo ve dört Exalt X iki sırada yer alıyor. Daha sonra beş numaralı American Phenom, bir numaralı Calcort ve iki numaralı Majestic Row. altı numaralı Well Done West koşu kuma alınırsa start olacak olan bir safkan diye söyleyelim. Son ayakta da üç isimle geçtik. dört numaralı Deemed Essential, dokuz numaralı World Tour ve bir numaralı Money for Row bayağı yeterli gibi gözüküyor. Hepinize mutlu bir perşembe günü diliyorum. Ee, yarınki Gulfstream Park yarışlarında görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar.